Yarıda seyrettiğimiz Trabzonspor'un ne taktik, teknik taktik olarak ne e, kondisyon olarak, fizik kondisyon olarak e, ne de mentalite olarak maçı kazanacak bir takım görüntüsü vermediğini hep beraber seyrettik. E, hoca biraz daha böyle gerçekçi davranmalı bence. E, iyi yoldayız, doğru yoldayız diyor. Hangi yolda, e, yani nasıl böyle bir şeyler söyleyebiliyor? <laughs> Ben de onu pek anlamadım. E, doğru yol, iyi yol bu yol değil bana göre oynanılan futbolla alakalı olarak. Yarım devre oynanılan futbol, yetersiz bir futbol. E, diğer tarafta Erol Hoca da yaptığı iyi şeyleri ön plana çıkardı.
Bu Trabzon otobüsü değil mi? Trabzonspor'un havaalanı mı arkadaşlar? Havaalanı görüntüsü Trabzonspor e, havaalanına geldi bu arada takım otobüsü. Bir yandan oradan da belki bir röportaj imkanı doğar mı? Mustafa Mandev değil mi orada? Takip ediyor. Sercan mı orada? Sercan Dik mi oradaymış? Bakalım Sercan e, orada kovalayacaktır Trabzonspor otobüsünü. Evet hocam.
Erol Hocamız bir de takım ruhu, birliktelik, arkadaşlık gibi konuları çok güzel işliyor. Doğrudur ancak sanıyorum Gürcan daha iyi bilir. on sekiz tane yeni transfer var. Milli takım arasında on üç tane oyuncuyu milli takımlara yollamışsın. Demek ki elinde oldukça derin bir kadro var. Yani biraz bunu da e, hocamız e, göz önünde bulundurmalı. Yani bunu da dile getirmeli.
Hı hı.
Sadece takımdaşlık, hadi hep beraber olalım, iyi top oynayalım, böyle bir şey yok. Biraz da eline iyi bir kadro verilmesi lazım. Hocamın da eline gerçekten iyi bir kadro var diye düşünüyorum. En azından alternatifli bir kadro var.
Sercan e, orada, bir bakalım bırakalım sözü ona. Gördüklerini bize aktarsın.
E, Ender Bilgin geldi Trabzonspor kafilesi Sabiha Gökçen Havalimanı'na genel havacılığa. E, içeriye alınmıyoruz. Burada bir güvenlik önlemleri var. O nedenle e, röportaj gerçekleştiremiyoruz. Bunun bilgisini verelim. Dakikalar önce Trabzonsporlu futbolcular geldi. Ekranlara da yansıyor şu an A Spor farkıyla. E, tabii ki bir mutsuzluk var. Futbolcular şimdi teker teker içeriye doğru giriyor. Ma- mağlubiyetin ardından Trabzonspor kafilesi İstanbul'dan ayrılıyor. Sabiha Gökçen Havalimanı'nda uzak bir mesafedeyiz. Burada güvenlik önlemleri alınmış durumda. Polis eskortuyla geldi Bordo Mavili takım. Ekranlara yansıyor Trabzonsporlu futbolcular. Nwakaeme de içeri doğru gidiyor. Tabii orada Fobe de hemen yanında.
İsterseniz Ender Bilgin bir sözü size bırakalım çünkü içeriye girdi Bordo Mavili futbolcular.
Ki teşekkürler sevgili Sercan. Ee, önce çıkan sanıyorum Eddie Newton'du bu arada.
Evet.
Ee,
Newton'la ilgili bir şey söyleyeceğim. Şimdi Newton'un konuşmaları nasıl? Kendinden emin olmayan bir teknik adam konuşmaları. İşte her an gidebilir. Çok güçlü oraya gelmedi. Eğer gelmediyseniz mutlaka mazeret üretmeniz gerekir.
Dedim sana kaleye yakın oynuyor.
Onu üretiyor. Şimdi Trabzon'u bekleyen esas sıkıntı ne biliyor musun Ender? Şimdi böyle krizli dönemde takım kötü gidiyor. Puan anlamında, oyun anlamında. Burada başkan yönetim bir yere kadar. Ya oyuncular konuşacak hep beraber, takım liderleri, o büyükleri, tecrübeli oyuncular konuşacak, takımı toparlayacak. İkinci şık ne? Lider olacak teknik adam. Çıkacak, toplantı yapacak, konuşacak, takımı toparlayacak. Şimdi Trabzonspor'da doğru
doğru yolda diyor takım.
Diyemez öyle bir şey.
yolda diyecek, diyorum ya, kredisi yok. Ve de yani herkes de biliyor. Yani e, Newton oraya çok güçlü gelmedi. Skorlarla güç alacak. Skorlar kötü geldi. O da biliyor her an gidebileceğini. E bunun içinde ne yapacak yani? Çok kendine öz eleştiri değil, genelde bahane üretecek.
Peki şu tarafa doğru gideceğim. Erman Hocam'a dönmek istiyorum. Erman Hocam dedi ki e, önceki bundan sonraki iki maçı ne?
Hocam Kasımpaşa Alanya. Çok net.
İçeride Kasımpaşa, deplasmanda Alanya.
Hiç fark etmez, içerisi dışarısı fark etmez. Oynayacağı iki takım da iyi takım.
Evet.
Yenemezse bu antrenör hatta gider. Hatta olur.
Hatta diyorsunuz.
Hatta olur.
Peki.
Hatta bence Trabzon şu anda e, bir şeyler yapıyorlardır. Yoklama macunları atıyorlardır sağa sola gibi geliyor bana.
Şimdi işte Mehmet Yılmaz'a dönüyorum o yüzden.
B planı yapıyor mudur yani?
O yüzden buraya geldim hocam ben de. Hatta o yüzden geldim ben de.
Yani antrenör
Ya Ender gel
Ya.
değişikliğini mi öğreneceksin?
buraya ya. Gitme buradan ya.
<laughs> Mehmet Yılmaz mı söyleyecek antrenör
Abi
Geldim.
değişikliği?
Şimdi
biz biz burada defa
İyi yoldayız diyor ya hoca.
şimdi buraya geldim.
Hoca iyi, hoca
Bir dakika
Hayır biz burada
iyi yoldayız diyor.
fazla yaklaşmayayım.
biz burada Mehmet, Mehmet'le tandem olduk duruyoruz abi. <laughs>
Ee, şimdi ufak ufak haberler de gelmeye başlıyor tabii.
Muhabbet kuşları gibisiniz ha.
Evet.
Tandem önemlidir ama hocam.
Tandem olduk biz burada.
Tandem önemli.
Sağlama aldık.
Muhabbet kuşları ya.
Ee, bu haftaya ilişkin hani bazı haberler geliyor, görüşmeler biliyorsun daha önce de yapıldı.
Evet.
Abdullah Avcı ismi çok gündeme geldi. Camia nasıl bakıyor Abdullah Avcı ismine? Gerçekten Abdullah Avcı ismiyle somut e, yeni görüşmeler var mı? Çünkü biz biliyoruz daha önceden bir görüşme yapıldığı iddia edildi.
Evet.
Ee, şimdi takımın başında bir hoca var. Elbette yönetimin, Trabzonspor yönetimin o hocaya desteğini ifade etmesi en doğal gelişme.
Evet.
Ee, bir yandan saha sonuçları böyle. Öndeki iki maça vurgu yaptı. Erman Hocam dedi ki Kasımpaşa ve Alanya maçları. Onlar kritik, yoksa hatta olur.
Bence Kasımpaşa. Yani Kasımpaşa maçı şeyi çözecek.
Şimdi, şimdi e, ben ben bir bilgi vereyim.
Evet.
Bu bir bilgidir yani.
Bilgi.
Bilgidir. E,
Maçtan önce Abdullah Hoca'nın, Abdullah Avcı'nın yayına çıkmayacağı, yayıncı kuruluşta yorumcu ya.
Evet.
Duyumu geldi. Ben de Abdullah Hoca'yı aradım.
Çıkmış mı bu arada?
Hayır, çıkmadı. Abi onu anlatıyorum işte.
Hmm.
<laughs> Dedi ki dedikodular çıktı dedi. Bu maça yorumcu olarak çıkmam doğru olmaz dedi. Ee, ne söylesem yanlış anlaşılabilirdi dedi.
Hmm. Bu ilginç.
Peki hocam, de, hocam dedim, var mı bir şey? Hiçbir görüşme olmadı dedi.
Hiçbir görüşme olmadı dedi.
Bu dönem için söylüyor. Sezon başı görüştük dedi. Edeni, Edi, Edi, şu, şu anda hiçbir görüşme yapmadım.
Sezon başı görüştük ama şu dönemde bir görüşme yok.
Yani ne beni aradılar dedi. Ee, yani şu an için resmi, gayri resmi hiçbir görüşme
Ben de yok biliyorum.
Bunu yazalım.
e, olmadı. Yani direkt Abdullah Hoca'nın ifadesini söylüyorum. Ve o e, yanlış anlaşılır.
Olsa sana söyler mi?
Efendim? Söyler.
Görüşme olsa sana söyler mi şu aşamada?
Söyler hocam. Söyler hocam.
Söyler mi?
Mesela
Söyler.
Bir isim daha var.
sezon başı bana görüştüğünü, Gürcan parantez içi bir şey söyleyeyim. Ben aradım Abdullah Hoca'yı, Bodrum'da tatildeydi. Görüştüm dedi, işte sunum yapacağım üç gün sonra dedi. Büyük olasılıkla da anlaştık. Bana direkt söyledi, bu direkt de çıktı.
Sezon başı.
Abdullah Hoca söyler yani hocam onu direkt.
Söyler. Hocam off the record der, onu da söyler. Aramızda kalsın falan der. Ben de burada söylemezdim bunu. <laughs> Bu konuşmayı yapmazdım o, o zaman.
Bir isim daha var.
Mehmet Yılmaz.
Ama isim şu an takım çalıştığı için söyleyemeyeceğim. Sadece çünkü net olsun ama bir isim daha gündemde var.
Süper Lig'den değil mi?
Hayır.
Ya eski topçu değil mi santrafor? Fatih'tir abi, ne ya yani.
Ya hocam sen...
Şimdi şimdi
<laughs>
Sanki şey ya. Abi şimdi adam Trabzonlu.
takımı sonuçta şu an takımda hayır görev yapıyor takımda.
Fatih'i de severler orada. İstanbulspor da iyi gidiyor.
Yani şimdi görevi başında görevi başında
Hocam katil kim? Filmin sonundaki şeyi en başta söyledi hocam.
hocam en başta sen söyledin evet. Yani ben normalde çünkü görevinin başında ha olur mu? Çok da fazlasıyla olur. Yani çok da iyi olur. Ha şunu söyleyeceksin. Kadroya bakmak lazım ama şu an Trabzonspor'un başında bir teknik direktör var.
Ben.
Evet. Görevde
Şu onun için de ona
Mehmet, Mehmet,
bir teknik adam var.
saygı duyuyoruz.
Mehmet o iş öyle değil. Şimdi bir reklam arasında söyledim. Fatih Tekke'nin gelmesini isteyen tabii görevde İstanbulspor'da kalsın.
Hocam ben çok net biliyorum. Benim yakın arkadaşım.
Hayır, e, devre arası ben ben bir dakika bitireyim.
Ben bazı şeyleri çok iyi bildiğim için söylüyorum ben bunu.
Yerel basın istiyor. Abdullah Avcı'nın şu anda gelmesi daha doğru tercihtir. Trabzonspor'un teknik adamlık işi vardır. Geçen sene kadroya göre bu seneki kurulan kadro zayıftır. Fatih Tekke önemli bir oyuncudur. İyi bir insandır. Ben de tanıyorum. Ama burada İstanbulspor'da hem devam etmesi hem gelişimi açısından önemlidir. Trabzonspor'da antrenörlük ve de hatta tecrübeli bir antrenörün işlemesi gereken çok fazla iş var. Trabzonspor'da çok eksik var çünkü
Belli olmaz hocam.
Ama peki hocam daha henüz dedik ya işte altı hafta ve şu iki kritik maç.
oyun anlamında.
Belki de Eddie Newton bu Kasımpaşa ve Alanya maçlarını kazanarak devam edecek.
Devam edecek.
Takım da yükselecek. Bu da bir alternatif.
Abi, abi takım iyi değilse Kazansa da göndersinler.
Ya şu, tabii Gürcan abi şöyle bir şey var.
Yani bu, değil mi Mehmet Hocam?
Biraz önce hoca ne diyor? Trabzonspor iyi yolda diyor. Ya Trabzonspor nasıl iyi yolda ya? beş puanı var Trabzonspor'un ya. Bakıldığı zaman şu kadroyu iyi yolda diyebilir misin sen? İlk yarı iyi oynadığın futbol eyvallah. Ama ikinci sonrasına baktığın zaman Trabzonspor'un altı haftalık süreçte yaptığı, yani bizi alıştıran, o iyi futbola alıştıran Trabzonspor sahada yok. Onun için de biraz sorumlulukları artık hocanın da alması lazım. Burada Ahmet'in, Mehmet'in, Eddie Newton fark etmez burada. Eğer başarısızsa bir şekilde başarısızlığı kabul edecek. O zaman şapkasını önüne koyacak. Ben isim olarak bahsetmiyorum burada. Onun için e, gelen e, buradaki tabii ki iki maç çok önemli. Hocanın söylediği gibi ben Kasımpaşa maçı diyorum. Hocaların tabii yönetim belki şey yapıyordur ama illaki onun bir B planı var. Şu an zaten kafalarında hocaların isimleri bellidir. Zaten iki tane isim var şu görüntüde. Çünkü çok fazla da hoca da kendi kafalarında yok. Ben net olarak biliyorum. Süreci göreceğiz bu haftaki Kasımpaşa maçında.
Mehmetciğim ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Buyur hocam.
Bak. Şimdi ben sizi başka tarafa götüreceğim, arka bahçeye. Televizyonları açıyorum abi. Trabzon Başkanı devamlı konuşuyor, beyanat veriyor.